Evet.
Ben plan atacağım.
Bugün Lila'nın şu tatlılığını gösteriyorum.
Ya ben çok ya.
Minnoş, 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 minnoş.
Ben çok hırslandım şu an. Hadi alırsın, alırsın ama. Alırsın. Alırsın zaten
Oo.
Alırsın.
Ay arkadaşlar çok tatlı.
Ya alırsın.
Sonra da
Hiç öyle yapma valla. Alırsın.
bundan
Al bak.
koyacağız onun ağzına.
Ben bu sefer çok ölmemeye çalışacağım.
Ay bir dakika arkadaşlar.
Çok korkuyorum. Ya ne yapıyorsun?
Ay, alamadım. Hepsini düşürdü. Bu arada bu sefer düşürürse yani kötü şeyler olacak.
Huu. Huu.
Yani vurmayacağım ama bir daha vermeyeceğim Lila'ya.
Bu ne? Sen ne yapıyorsun burada?
Ay arkadaşlar bir dakika.
Git. Git bakalım. Git.
Nasıl vereceğim?
Git. Git.
Ay arkadaşlar ben veremiyorum valla.
Hadi alırsın bak. Demin de alamadın.
Kamerayı tutuyorum ya bir de.
2-3 tane daha atmıştın. Almıştın. Hadi. Al. Dedim diyemeyeceğim.
Lila, Lila.
Ya alırdı bu arada.
Lila'ya bu yemeklerden vereceğim arkadaşlar.
Alırdı. Kendini bıraktı. Alamadı falan kesin. Bıraktı kendini.
Evet.
Ama alırdı birazcık uğraşsaydı.
Şöyle.
Ama adamlar güçlüymüş bayağı.
Lila.
Kupam gitti. Allah.
Evet.
Allah.
Lila ye bakalım.
Allah.
Lila ye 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 ye. Aşkım.
Evet arkadaşlar, videomuz bu kadar.
Burası görmüyorsun.
Hepinizi çok seviyorum.
Ay yemiyor ya.
Bye.
Yemiyor, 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 yemiyor.
Bye. Sana alkış yok. Anti finger snap.
Nep, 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 nep.
No thanks.
Bye bye.
Alkış yok.
Kanalıma abone olup like atmayı unutmayın.
Sen hareket açıklamasını yapalım.
Bye.